Herkese selamlar. Bugün neredeyim? Bugün Çanakkale Boğazı'nda Eceabat'tan hemen ofisimin kıyısından Boğaz'a kanoyla açıldım. Hava soğuk ama güneşli, güzel. Şimdi Eceabat'tan yola çıktım. Buradan Çanakkale'nin, Çanakkale Boğazı'nın muhafazakarlarından biri olan bir muhafız kaleye gideceğim. Bigalı Kalesi'ne gideceğim. Evet, Eceabat'tan Bigalı Deresi ve Nara Burnu ucuna doğru Boğaz'da ilerleyip Çanakkale Boğazı'nın çıkışındaki son kalelerden biri olan Bigalı Kalesi'ne denizden ulaşacağım. Sonra da orada uygun bir yere karaya çıkıp Bigalı Kalesi'ne keşfe gideceğiz. Şu an akıntıya karşı gidiyorum. Çünkü Boğaz'dan yukarı doğru çıkıyorum. Boğaz'dan aşağı doğru çıkıyor, iniyor olsam çok daha rahat. Ama denizden Bigalı Kalesi'ne gitmek de gerçekten muazzam olacak. Şu an tam olarak sol tarafımda Kilya Koyu kaldı. Sağ tarafımda ise Çanakkale ve Eceabat'ın Boğaz'ın çıkışını görüyorsunuz. Kilya Koyu o dönemler çok sığınılabilecek bir koy. Kuytu. Hatta ordularımızın ikmal yaptığı Akbaş'tan sonra ikinci bir liman. Buradan cepheye Çanakkale Muharebeleri sırasında birçok birçok mühimmat buradan Peren Ovası'na ve Anafartalar Arıburnu cephesine buradan sevk ediliyordu. Tabii ki hava keşfine bağlı bu. Eğer hava keşfi yapıyorsa düşmanınız, bunu yapmanız çok da kolay değil.
Evet, denizden yaklaşık bir dört kilometre daha kürek çekeceğim. Sonra Boğaz'ın ikinci en dar noktası olan, yani Kilitbayır Çimenlik Kalesi arasındaki dar noktadan sonra en dar noktası olan Bigalı Deresi'nin kavuştuğu yerle Naraburnu. Oraya doğru dört kilometre sonra oraya varacağım ve solumda o muhteşem Çanakkale'nin bekçisi olan Bigalı Kalesi'ne ulaşmış olacağım. Evet. Hemen karşımda Poyraz Tepe'yi görüyorsunuz. Karşıda da Poyrazlı Feneri var. Poyraz Tepe'nin üstünde bin dokuz yüz on altıda yapılmış bir Alman anıtı var. Burada savaşan Alman askerleri için. Ama daha sonrası tahrip edilmiş ve yok olmuş. Şu an hiçbir izine rastlanamıyor. Ta ki biz iki yıl önce bir taban taşını bulduk. O da hemen şu karşınızdaki olan tepede. Evet, yaklaşık bir üç kilometrem kaldı denizden. Sonrası Bigalı Kalesi'ne kavuşacağız. Bigalı Ovası'na geldim. Biga Deresi'nin denize kavuştuğu bölgeye doğru son üç yüz dört yüz metre. Sonra da zaten karşımızda Bigalı Kalesi'ni göreceğiz.
Evet, şu an Bigalı Ovası'nda Bigalı kıyısına vardım. Kanoyu tam burada Biga Nehri'nin aktığı kıyıya doğru yanaştırdım. Hemen arkamda Bigalı Kalesi var. Karşımda da Nara Burnu var. Boğaz'ın ikinci en dar noktası burası. Bugün evet hava poyraz şiddetlendi iyice ben denizin ortasındayken. E, buradan karaya, e, baştan kara yaptım. Şimdi birazdan Bigalı Kalesi'nin içerisine doğru gireceğiz. O meşhur Sultan üçüncü Selim'in başlattığı ve ikinci Mahmut'un bitirdiği kaleyi ziyaret edeceğiz. E, iki bin on yedi ve iki bin yirmide de Tarih Alan Başkanı yaptığı restorasyon sonucunda içerisi bir yaşayan kent müzesi, bir kale müzeye dönüştürüldü. İçerisinde silah kullanıcı, tüfeği kullanıcı silah simülatörü var. Mavzer silahların onarımın yapıldığı silahhaneyi göreceğiz. Ee, Boğaz'ın mu- muhteşem bir manzarası var, öncelikle onu söyleyeyim. Gerçi içeri girdiğimizde siz çok daha net göreceksiniz.